Herkese merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizi soruyorsanız gördüğünüz üzere bugün eşimle baş başa vakit geçirelim. Birazcık böyle açık havanın, havanın bu son zamanlarının güzelliğinin tadını çıkartalım istedik. Geldik bir bahçeye, aman bir parka. Eşim, sevgili eşim.
Merhabalar.
Geldik birlikte. Şu an kahvelerimizi termosumuza koyduk. Dumanı çıkıyor, belki görüyor musunuz bilmiyorum. Santranç oynayacağız. Sohbet muhabbet edeceğiz. Öyle takılacağız. Size bir merhaba demek istedim. Sonra geri kalan zamanda görüşürüz artık.
Şu an saat dört oldu. Biz iki el Santranç, bir el dama oynadık.
Satma.
Şu an meyvelerimizi yiyeceğiz. Yiyoruz hatta. Biraz soğudu burası. Soğuduğundan dolayı hemen yiyip gideceğiz. Bir şeyler atıştırıp gideceğiz ama.
Çünkü tam bu gölge düştü buraya.
Gölge düştü, üşüdük. Meyvemizi yiyip hemen kalkacağız. Size bilgilendirme yapmak istedim. Ben çok güzel bir gün batımı yakaladım. Çok hoşuma gitti. Onu bir önceki şeyde gördünüz. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. Birkaç eksikler var. Onları halledeceğiz. Ee, eniştemin yanına uğradık. Eniştemi ziyaret ettik. İş yeri bize yakındı. Öyle bugün vakit geçirdik, gezdik ya. Nasıl geçti sence aşkım?
Güzel, çok güzeldi bence. Ben çok memnunum.
Selam. Biz eve geldik. Şu an aşırı açız. Bim'den şey aldık bu.
Çıtır kova.
Çıtır kovadan aldık.
K F C'nin bir değişiği.
Onu fırına süreceğiz. Pizza almıştık zaten Domino's'tan. Onu da ısıtacağız. Kolamız var. Onları kolamızı içeceğiz. Şu an onlarla uğraşıyoruz. Gratisten alışveriş yaptım. Onu da göstereceğim. Fırına bir sürelim de. Yağ dökeceğiz mi? Soğan halkasını kızartmasak.
Hı?
Soğan halkasını kızartmasak.
Açtım ağzına mı? Üstüne kızartmayalım.
Çok olur çünkü pizza da var, bu da var.
Tamam, kapat. Koy içine.
Şöyle. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Şimdi bunu fırına götürüyoruz. Aşkım fırına ısıtacağız mı ilk önce?
Neyi ısıtacağız bir tane?
Fırına.
Aha.
Mantarla bir işimiz yok değil mi?
Az bir şey yapacağım ben mantarda.
Fırına mı süreceğim?
Aha.
Ben de diyorum ki şeyde ısıtalım.
Ne?
Ee, pizzayı da ısıtalım.
Isıtacağız.
Şimdi ben şöyle çoklu su aldık. Bunu ben şimdi kilere götürüp geliyorum. Şöyle maden suyu o kadar çok tüketiyoruz ki böyle tüm alıyoruz, bütün alıyoruz. Domino's'un suflesiyle süzme de olmuş. Bir de şu baharatlarını aşırı beğeniyorum. Çok güzeller.
Önce.
Arabanın olması gerçekten bir nimet işin açıkçası.
Ha biz bu arada araba aldık. İyi. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Arabanın
Dur aşkım, çok özür dilerim. Bir videomun altına biri yorum atmış. Bence sen
video çekmedi.
Bence sen video çekme diye. Sana mı soracağım çekip çekmeyeceğimi ya? Benim canımı sıkıyorlar. Devam edebilirsin bir tane.
Şimdi arabanın olması veli nimet, çünkü istediğin yere anında gidip gelebiliyorsun, yapabiliyorsun.
Asla duymuyorlar seni. Şurada. Tepede o ama.
İstediğin yere gidebiliyorsun, yapabiliyorsun. Burada olduğuna emin misin?
Evet, gerisinde. Dikkat et, o kırılıyor şey sağlam olan değil. Bismillah. Tepede gördün mü? Yavaş. Bu arada çok alakasız olacak ama Bernardo'nun bu termosundan aşırı memnunum. Bakın. Şu anda bile sıcaktır eminim. Test ediyorum. Duman çıkıyor hala. Bakın. Görebiliyor musunuz ki ya? Aşkım bak hala duman çıkıyor.
O termosu şu an kalmadı ama
Kalmadı mı? Eğer hani online'da bir yerde denk gelirseniz Bernardo'nun bu termosundan aşırı memnunum. Biz bunu saat kaçta yaptık biliyor musunuz? Bir miydi?
aşağı yukarı.
Birde yaptık. Saat şu an yedi buçuğa geliyor. Ve hala sıcak. Yani dumanı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama dumanı çıkıyor hala. O yüzden termosa ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Tabii bulabilirsiniz. Bu ne kadarlık?
Litre olarak mı?
Aha.
Bir litre.
Bir litre. Ama iki kişiye yetiyor da artıyor bile. Bundan iki tane aldım ben. Böyle arkadaşlarımıza falan bir yere gittiğimizde ikisine de koyuyorum koyacağım şeyi. Hala sıcak oluyor. Şimdi dökeceğim ama. Şimdi devam et bir tane.
Yani ziyaret edeceğin yerleri ziyaret ediyorsun, gitmek istediğin yerlere gidebiliyorsun. O çok güzel oluyor. O yüzden
Şu an araba piyasası zaten çok kötü olduğundan mütevellit.
çok küçük oldu ya. Aslında önemli olan gerçekten şu. E, gününüzü tamam e, araba bu günlerde veli nimet, hele şu pandemi döneminde veli nimet, hiçbir şey yapamazsan bile arabanın içinde oturursun, dışarı çıkıp bir, bir yere, bir parkın bahçenin kenarına çekip onda bile oturabilirsin. Ama hiçbir şey yapamıyorum. Yani aslında planlayıcı sizsiniz. Bunu yaparak başarabilirsiniz. Gününüzü mutlu hale getirmeyi başarabilirsiniz.
Hı, şimdi size şey gösterecektim. Ee, Gratisten aldıklarımı indirimde. Şu yüz kırklı mıydı? Evet. yüz kırklı Benri'nin yüz temizleme cihazı, şey, yüz temizleme cihazı mı? Pamukları beş liraya düşmüştü. Onu kasa arkasından aldık. yüz yirmili diş ipi kürdan şeklinde böyle. Şöyle.
Bunu altı liraya falan aldım. Son bir tane kalmıştı zaten. Dün alışverişe çıkmıştık. Biz dün alışverişe çıktığımızda da baktım diş ipi aradım. Colgate'im vardı bunun anne özlü gibi olan. O da ne kadardı ya? yirmi lira falan mıydı ve otuzlu muydu, öyle bir şeydi. Ha bu rulo olanlardandı. Almak istemedim. Sonra böyle sırt, kes-, sırt kesesi aldık. Bunu böyle açıyorsun. Dur açayım hatta. Bunu bir yıkarım ben. Hı. Böyle. Kırt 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 kırt. Böyle bir şey. Bundan aldık. Bayağı sert bu. Sonracığıma. Hı. Bunu Habib aldı kendine. Ee, Taft'ın şu en güçlü tutuşu ışıldayan kristal parlaklığı diye. Aşkım bu ne kadara geldi Taft?
Normalde o otuz iki lira falan, yirmi liraya mı ne düşmüş?
Evet. Normalde otuz iki liraymış bu. yirmi liraya mı ne düşmüş? Öyle aldı. Sonra bir tane yüz maskesi aldım. Şeyle, limonlu, C vitamini falan filan kafasına. Bu da dört lira mıydı neydi? Şey, maske bende sivilce yapmaya başladı. Buralarım böyle sivilce var. Şuram kızarık. Şu an dirdi, şey oldu. Biraz sakinleşti ama maske galiba bende alerji yapmaya başladı yavaştan. Sonra bu Rexona'nın deodorantını almış. Avantaj Boy. Kokusuna bakalım. Ben, ay bu da güzelmiş. Ben ama en çok erkek deodorantlarında Garnier'ın var bir tane. Şu an üretiliyor mu bilmiyorum. Hiç görmedim. Hiçbir yerde. Ne Rossmann'da, ne Gratis'te, ne Watsons'ta, ne Eve'de. Hiçbir yerde görmedim. Onun kokusunu aşırı çok seviyorum. O var. Ee, tıraş sonrası losyonu almış beyim. Bunu ne kadar aldın aşkım?
altı liraya mı yedi liraya mı ne geldi?
altı liraya mı ne yedi liraya? Rexona'yı
O da on iki lira.
on iki liraya almış. Avantaj Boy bir de. Sonra
Şu an deodorantlarda ve şeylerde erkek bakım ürünlerinin yüzde elli indirim var.
erkek bakım ürünlerinde şu anda Gratis'te yüzde elli indirim varmış. Wax'ı ne kadar aldın?
O normalde yirmi üç lira mı neymiş?
Evet.
Yok, yirmi sekiz liraymış, on dört liraya almış.
yirmi sekiz liraymış, on dört liraya almış bu Wax'ı da. Habib'den çok, benden çok Habib alışveriş yapmış gibi geldi birazcık. Şu pastelin allığını aldım. Hatta bir deneyelim, swatchlayalım. Bunu ben internette görmüştüm. Ben böyle allık gibi değil de böyle nasıl söyleyeyim size, bronzerla allık karışımı gibi bir renk istiyordum. Ee, bunu herkes çok beğeniyordu. on beş numarasını. Bir de kuru cilde işte nasıl söyleyeyim, birazcık buğday tenliğe yakışır diyorlardı. Tabii öyle bir bantlıyorlar ki açmak zulüm.
A few moments later.
Evet, açtım. Şimdi bir swatchlayalım bakalım rengi nasılmış. Ay, minnoşko aynası da var. Na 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 na. Bakın görüntüsü. Ay, ilk şeye dokunma hevesi, şey heyecanı. Bozamam ki ben bunu. Bozuyorum ama. Tabii ki de bozacağım. Hmm, yumuşak. Şöyle bir şey. Bunu ben hmm, far olarak da kullanırım. Bakın. Tabii şu an elimde sürdü de bunu bir de dağıtırsak oldu bence. Pastel on beş numarası bu da. Bu da güzel. Ben bunu da aldık. Sıradaki bu da şey, bunları ben, ben böyle şeyleri kullanmam. Bir sprey işte. Bunu ben kendime almadım. Kuzenim var, Elif Büşra. Ee, kıvırcık saçlı ve aşırı böyle tiftikli tiftikli oluyor. Kaçıncı sınıfa gidiyor ya? üçe dörde mi gidiyor? Yalan olmasın, daha çok küçük. Ama sürekli teyzeme şey diyormuş. Anne benim saçlarım hep aslan yelesi gibi diyormuş. <laughs> Ben dedim ki teyze dedim buna dedim sakinleştirici bir şey. Yani saçını e, yaparken sıktığında böyle tiftik tiftik olmasın gibi böyle sprey gibi bir şey değil de bunun gibi bir şey aradım. E, internette de bunun yorumlarını gördüm. Kabaran saçlara falan filan iyi geliyor diye. Bu da indirime girmişti. Bunu da aldım. Ona şeye mor diye mor rengini aldım. Bir mavisi vardı, bir mor vardı. Morunu aldım. Kullanır, işine yarar. Sev. Çünkü bunun S S'ini almıştım zaten ben. Ee, görünce beğenilerde. Dedim bunu da alayım. Bir de bu. Aşkım, gratis alışverişimiz toplam ne kadar tuttu?
yüz lira civarında.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parça yüz lira verdik. Hepsi on lira gibi düşünün. Gerçekten ihtiyacınız varsa indirimdeyken gidin ihtiyaçlarınızı karşılayın. Öyle. Bugün böyle bir gün geçirdik. Çok keyifliydi, güzeldi. Ee, sabah birazcık şey uyandık. Nasıl söyleyeyim size? Ruhsuz. Öyle bir uykusunu alamamış gibi erken kalkmak zorunda oluyoruz. Hani kimilerine göre erken değildir belki o saat ama bana göre erken. onda kalkıyoruz. on on buçuk gibi. on birde çünkü antibiyotik içiyor Habib. Şu an bademcikleri şişti maalesef ki. O yüzden erken kalkıyoruz. Sabah işte erken kalktık. Acaba dışarıda mı kahvaltı yapsak, ne yapsak falan dedik. Sonra dedim ki boş ver ya, dışarıda kahvaltı yapmayalım. Evimizde yapalım. Sonra çıkarız dışarıya. Bir de çamaşır atmam gerekiyordu falan.
Sonra ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Dedik hadi bugün gezelim, dolaşalım. Ee, parka gidelim, bir şeyler içelim, yiyelim, birlikte vakit geçirelim diye. Çok güzel vakit geçirdik. Bugün çok mutlu oldum. Bugünüme siz de ortak oldunuz. Öyle. Eşarp yapmaya önceden üniversite hayatımın birinci sınıfı, ikinci sınıfı, üçüncü sınıfı, hatta dördü de ya, üniversite hayatımın tamamında şalla eşarpı o kadar dengeli kullanırdım ki, hatta daha doğrusu eşarbı daha çok kullanırdım. Sonra bir alıştım şala, rahatlığına daha doğrusu. E alışınca da hani bu mesela şu anda böyle bir yapınca ufak bir ses geliyor istemsizce. O beni birazcık rahatsız ediyordu. Ama şimdi tekrardan yeniden böyle eşarp yapmaya başladım. Hoşuma gidiyor ya. Böyle hemen bağlayıp çıkıyorum falan. Uğraşmıyorum bir de. Söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Aşkım bir şey söylüyor musun?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.